Terse gitti ders.
Yani doğrusu bu. Bak bir de bir şey daha söyleyeyim abi. Yani ben yıllarca seni dinledik. Senden öğrendiklerimizi yapmaya çalıştık. Yani sıra gecesi, ben Avrupa'nın çok ülkesinde sıra gecesi yaptım. Beni sıra gecesi Amerika'ya götürdü.
Az önce Amerika dedin.
Los Angeles'a gittim. Avrupa'ya da gittim.
Allah Allah.
Vallahi billahi.
Ne kadar istedi? Söyle söyle. Şey, burada bu komik olduğu için söyle yani.
Vallahi şimdi bir abimiz dedi ki işte Mardinli bir büyüğümüz, sıra gecesi yapacağız Los Angeles'ta.
Orada pırlantacıymış.
Ne kadar istersin dedi. Ya ben dedim ki ben kim, Amerika kim? Dur dedim, böyle bir kafadan bir şey atayım.
Hayal bile etmedi yani.
Ha, hayal etmedim. Böyle kafadan bir rakam salladım. Dedim ki 50.
Ne 50?
50 bin dolar.
TL de değil.
Ya dedi ki ya yarın dedi git falan yerde al ya.
Vay coşmuşsan ha.
Ya dedim ki ben niye 100 bin demedim. <laughs>
Çepek.
Allah senden sonsuz kere razı olsun abi. Vallahi billahi.
Allah senden de razı olsun.
İyi ki varsın abi.